Tamamen kendimizi piton dönere adadık.
O zaman siz çekirdekten yetişmesiniz.
Tabii tabii. Özel ekmek getirdim. Bak şu şekil.
Hem arkadaşımız hem canımız ciğerimiz. Mehmet Bey'le aramız iyi. 10 numara 5 yıldız.
Herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı. Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana'da neredeyiz? Piton Döner'deyiz. Şu an içeri doğru geçiyorum. Piton döner nedir? Nasıl yapılır? Neden yapılır? O konularda Mehmet Ustam'dan bilgi alacağız. Bugün Piton Döner'deyiz. Şu an işin uzmanı ustamla birlikteyiz. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Şimdi herkes piton döneri tanıyor. Şöyle kendinizden birazcık bahsedebilir misiniz?
Hocam ismim Mehmet İkram Taş. Daha önce piton olmadan önce taş lokantasıydı. Şu an son 2 yıldır piton döner. Kendim de eski bir futbolcuyum.
Öyle mi? Sporcusunuz.
Tabii tabii eski futbolcuyum. Şu an tamamen kendimizi piton dönere adadık.
Peki bu pitonun özelliği ne?
Hocam piton dönerin özelliği zaten ismi gibi 1,5 metre olması piton döneri. Şöyle bir daha size böyle yaprak yaprak kesin.
Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Bu işi toplamda 22 yıl hocam. 22 yıl oldu.
O zaman siz çekirdekten yetişmesiniz.
Tabii tabii. Çekirdekten gelmeyin.
Mehmet Ustam burası neresi? Gelmek isteyenler buraya nasıl gelebilir?
Hocam Adana Seyhan, İsmet Paşa Mahallesi, 51.010 Sokak No 108, piton döner.
Kaça kadar açıksınız? Zor bir soru. <laughs>
Yok yok şey. Hocam sabah 10.30'da döner açılışı var. 10.30'da döner oluyor. Akşam 11'e, gece 11'e kadar.
Şu an her tarafa paket servisiniz var mı?
Tabii tabii şu an her yere servisimiz var pandemiden dolayı. Yani şöyle söyleyeyim. Hani Adana'nın her yerine gönderiyoruz ama toplu oldukça mesela çok uzak yere toplu siparişler götürebiliyoruz.
Mehmet Ustam, ben sizi genelde Instagram'da görüyorum. Şu an hemen hemen her tarafa gidip çekimler yapıyorsunuz, doğru mu?
Evet hocam. Hocam sayarsam Trabzon var, Kayseri, Mardin, çoğu şehirde yaptık ya.
Yani Türkiye'nin hemen hemen çoğu şehrine gidip piton döneri tanıttınız, doğru mu?
Aynen ve yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Mehmet Ustam şu an bize ne yapacaksın?
Hocam şu an gördüğün gibi size özel ekmek getirdim. Bak şu şekil. Uzun piton döner. Size özel mantarlı piton döner yapacağım hocam.
Bu 1 metre mi? Bu ne kadar bu?
Hocam bu 1 metre 20 santim.
Oo.
Evet.
Tamam, başlayalım.
Şimdi dedim ya, geçen geldiğinizde soğanlıydı. Şu an size mantarlı piton döner yapacağım.
Bunu Adana'da veya başka yerde sizden bu şekilde yapan var mı?
Yok.
Bu size mahsus.
Bu bize mahsus hocam. Ve piton dönerde gördüğün tüm dönerler hep ilk bizden çıkıyor.
Bunu şu an bana bu şekilde özel yapmıyorsun değil mi?
Yok yok yok.
Normalde bu şekilde koyuyorsun her zaman.
Tabi tabi. Herkese böyle. Önce kaşarı döşüyoruz hocam. İçine kaşarımızı attıktan sonra şöyle.
O ne?
Hocam bu da mantarımız.
Bunun içerisinde ne var?
Mantarla soğan kavuruyoruz.
Öyle mi?
Şimdi şöyle. Hocam bunu da serpeceğiz şimdi mantarımızı.
Bu kaç kişi Mehmet Ustam?
Hocam bu iki kişilik.
Peki bunu bir kişi yiyen var mı şu ana kadar? Oldu mu?
Tabii yem var, bir kişi de yem var.
Bir kişi yiyebiliyor bunu.
Tabii tabii.
Böyle bir mantarlı piton döner ne kadar?
Hocam böyle mantarlı piton döner iki kişilik yalnız bu 60 TL.
Hı hı.
Normal pitonumuzda iki kişilik soğanlı olan 40 TL. Gördüğün gibi burada soğanlı var. Normal soğanlı piton döner 40 TL. Mantarlı piton dönerimizde 60 TL hocam. Şimdi böyle tavuğumuzu katacağız. Hocam şöyle.
Bunu isteyen soğan koyuyor musun buna yoksa soğan yok?
Yok, mantarlı piton dönerimiz böyle hocam.
Evet. Tamam.
Kaşar, mantar, tavuk. Şöyle hafif kimyonumuzu da atıyoruz.
Ama kimyon gerçekten tavuk dönere ya da tavuğa bir ayrı bir lezzet katıyor.
Kesinlikle hocam. Tavuk dönere kimyon çok yakışıyor. Hocam şimdi kendi sosumuz var şöyle gördüğün gibi. Hocam sosumuzu da döktük. Şimdi sarma zamanı.
Belki ekmek sosu olacak mı?
Geri çek. Tamam. Tahta alalım. Hocam gördüğünüz gibi, hatta şöyle size yapayım şöyle piton döner.
Oo, tam piton oldu bu.
Aynen. Al sana piton döner. Bu gördüğün zehirsiz piton döner hocam. Yenebilir piton döner.
Aynen.
Şimdi tahtamıza alacağız pitonumuzu. Şöyle gördüğün gibi hocam. Pitonumuzu şu an tahtaya aldık. Doğranma işlemine geçeceğiz hocam. Evet. Diğerleri full. Şöyle. Gel hocam. Şimdi sıra doğranmasında pitonumuzun.
Yani pitonu parçalayacağız şu an.
Evet şu an. Hocam tavuğun kendi yağından katıyoruz şimdi.
Öyle mi? Kendi yağıyla kavruluyor şu an tavuk, öyle mi?
Evet. Evet hocam. Evet, şöyle.
Bu acı mı biber?
Acı hocam. Evet. Şimdi kızaracak hocam.
Şimdi burada başka neler satıyorsun Mehmet Ustam? Yani tavuktan başka bir şey satıyor musun burada?
Hocam tavuktan başka bir şey, et döner de satıyoruz ama ağırlığımız tavuk döner.
Peki tavuklar genelde hep şey mi böyle piton mu yapıyorsunuz?
Evet hocam, dürüm şeklimiz de var ama geneli piton döner.
Ama isteyen mesela ben geldim örnek buraya normal tavuk yemek istiyorum. Onu da yiyebilir miyim?
Tabii tabii normal dürüm döner de yiyebilirsiniz.
Kaşarlı mantarlı piton döner.
Piton döner hocam. Mantarlı piton döner. Ekstradan üstüne kaşar peynir de atıyoruz hocam.
Öyle oldu mu içeri söyle.
Mantarlı pitonun tadına bakıyorum. Şu şekilde açalım. Sizlerin de gördüğü gibi dolu dolu mantar ve tavuk var. Mükemmel bir lezzet. Mehmet Ustam ellerine sağlık. Piton dönerde çalışan ustalarımın ellerine sağlık. Acısı belirgin olmuş. Mantar ayrı bir tat katmış. Herkesi piton döner yemeye davet ediyorum. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Piton ne zamandır tanıyorsunuz?
Pitonu 1,5 yıldır tanıyorum.
Memnunsunuz.
Çok memnunuz. Hem arkadaşımız hem canımız ciğerimiz. Gerçekten Adana'da tutturdu kardeşimiz.
Yeme içme aranız iyi.
Çok iyi.
Afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Elçiyiz zaten. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Saygılar diliyorum.
Beğeniyorsun piton döneri.
Tabii ki. 10 numara 5 yıldız.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Mehmet Ustam her şey için teşekkürler. Gerçekten süper lezzet.
Ne demek?
Ellerinize, emeğinize sağlık. Tebrik ediyorum sizi.
Ayağınıza sağlık hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Güle güle.
Hoşça kalın.
Sağ olun hocam.
Mansur her şey için teşekkürler.
Hocam afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Her zaman bekleriz. Görüşmek üzere hocam.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Verebilirsiniz tabağı. Buyurun. Yeter.